Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle danışanlarımla en ve en çok sevdiğimiz akşam öğünlerinden biri olan karnabahar fırında yapacağız. Çok az karnabaharın da faydalarından bahsetmeyi çok isterim. Kalp hastalıklarına karşı korur, kan şekerinizi düzenler, zihninizi dinlendirir, kabızlıkla lif içeriği olarak savaşır. Malzeme olarak yağ, baharat, sevdiğiniz bütün baharatları içine katabilirsiniz. Benim e, en çok sevdiğim e, zerdeçal. Mutlaka zerdeçal yemeklerin içerisinde kullanmayı özellikle tavsiye ediyorum herkese. E, bütün baharatlardan kullandık. Kimyon, karabiber, pul biber, nane, kekik ve olmazsa olmaz sarımsak. Daha sonra bunları üzerlerine sürüyoruz. Arkalarına, önlerine çevirip ve doğruca fırına gidiyor. Herkese afiyet olsun.